Evet dostlar, yine bir Marvel Snap videosuna hoş geldiniz. Bu video diğer videolardan biraz daha farklı olacak. Gameplay içermeyecek. Bu videoda size Pool 1, Pool 2 olayları nedir? Bunlardan bahsedeceğim ve aynı zamanda Marvel Snap hakkında böyle merak ettiğiniz şeyler olursa ve İngilizceniz varsa kullanabileceğiniz bir site göstereceğim. İngilizceniz yoksa benim videolarıma yorumda atabilirsiniz. Zaten cevaplıyorum ben genelde yorumları. Sitenin adı Marvel Snap.io. Burada hani en çok kullanılan kartlar, oyun desteleri, aynı zamanda deste kurucu, oyundaki popüler desteler vesaire ve Card database var. Şimdi ben bu yukarıdan Card database'in üstüne gelip All Character Cards'a basıyorum. Pool 1 ve Pool 2 olaylarını en çok buradan anlatacağım. Advanced Search'e giriyorum. Şurada gördüğünüz Obtained'e bastığım zaman burada seçenekler var. Şu an oyundaki Obtained'in üzerinde dururken oyundaki bütün kartları görüyorsunuz. Şimdi buradan koleksiyon level aralıkları görüyorsunuz ve gördüğünüz gibi şu üçünde Pool 1, Pool 2, Pool 3 yazıyor. Pool 1'e girelim. Şimdi bu ne demek? Şu an Pool 1'e girdim. Bütün Pool 1 kartlarını görüyorum. Yani Havuz 1 kartlarını görüyorum. Ve ne demek bu? 18 ila koleksiyon level'ınız 18 ila 214 arasındaysa, yani bir kart bu ara, yani şöyle diyeyim. Buradaki kartlar koleksiyon level'ınız 18 ila 214 arasındaki Mysterious kartlardan gelecek. Yani şöyle Marvel Snap üzerinden göstereyim. Benim şu an gördüğünüz gibi koleksiyon level'ım 208 ve 214'e geldiğimde bir kart daha alacağım. Bu benim Pool 1'den alacağım son kart. Bundan sonrasında gördüğünüz gibi 214'te yeni kart almaya başlıyorum. Ve bu da 450'ye kadar devam edecek. 450'de alacağım son kart Pool 2'nin son kartı. Ve hani bu 222'de alacağım kart ise Pool 2'den alacağım ilk kart. Yani 214 level'a geldiğimde Pool 1'deki bütün kartlara sahip olmuş olacağım. Şu an bir tane eksiğim var Pool 1'den. Hangi kart olduğundan çok da emin değilim. Burada durumlar o şekilde. Yani Pool 1'in olayı, Pool 2'nin olayını umarım anlamışsınızdır. Hani 18 ila 214 arası Pool 1 diye gidiyor. Yani 214 level'sanız bütün Pool 1 kartlarına, 450 level'sanız bütün Pool 2 ve Pool 1 kartlarına sahipsiniz. Burada 462'den soru işaretine gidiyor olmasının sebebi Pool 3'ün Şöyle 462'de başlıyorsunuz bu kartla Pool 3 kartlarını almaya. Gene Pool 3 kartı, Pool 3 kartı, Pool 3 kartı. Sonrasında Collector's Cache'e geliyor. Şimdi Collector's Cache ne? Collector's Cache gene sizde olmayan bir kartı içerebiliyor. Fakat içermeye de biliyor. Ya gene sizde olmayan bir kart alıyorsunuz Collector's Cache'ten ya da currency alıyorsunuz. Currency nedir? Gold veya kredidir. Yani birim alıyorsunuz. Para birimi alıyorsunuz. Bu rastgele yani bunun bu şekilde olmasının sebebi biraz da bu oyun aslında hani daha bir hafta önce çıkmış olsa da hani herkese açık olsa da bu oyun 4 ay öncesinde çıktı aslında. 4 ay öncesinde kapalı betasındaydı. Herkes giremiyordu. Ben başvurmuştum mesela ama ben girememiştim. Avrupa'da falan açılmamıştı çünkü oyun. Ve hani şu anda bizim bir Season Pass'imiz var. Ve hani burada Miles Morales kartı var. Bu kartı mesela alırsanız Season Pass'i direkt alıyorsunuz. Eğer Season Pass'i almazsanız Miles Morales kartı Pool 3 kartı normalde. Pool 3'e düşüyor. Bu oyun 4 ay önce aslında açıldığı için bazı kişilere o zamanlar da Season Pass'ler vardı. Oyuncuların satın alabildikleri. Ve onlar da gene bu şekilde kartlar içeriyordu. Ve o 4 aydır bir sürü season çıkıyor. Toplam kaç season'dır bilmiyorum. Season'lar 2 hafta mı sürüyor, 3 hafta mı sürüyor, 4 hafta mı sürüyor emin değilim çünkü. Yeni yani bu season'lardan gelen kartlar eğer season almazsanız Pool 3'e düşüyor. Pool 3'e geldiğiniz zaman alabiliyorsunuz. Yani bu yüzden birazcık daha rastgele. Tabii şöyle bir şey var. Rastgele olması biraz rahatsız <laughs> edici de olabilir. Çünkü mesela şanslı bir atıyorum. 578 level'dayken bütün kartları açmıştır. Bütün desteleri <laughs> oynuyordur. Şanssız biri mesela hiç düzgün kart çıkaramamıştır bu kasalardan atıyorum. Ta 714. seviyede açabilmiştir bütün kartları anca. Böyle şeyler olabilir. Fakat bence çok da büyük bir problem değil bu. Çünkü siz zaten buralara geldiyseniz neredeyse oyundaki bütün desteleri oynayabiliyorsunuzdur. Oralara kadar kasabildiyseniz muhtemelen rahat rahat kasmışsınızdır. Daha da kasıyorsunuzdur. Hani görmüşsünüzdür bazı kişiler böyle koleksiyon level'ını 1000'e falan getirmiş. Bu kişiler o 4 ay önce başlayanlar oyuna ve durmadan oynayanlar. Aynı zamanda <clears throat> oyuna para yatırmış kişiler. Hani Pool 1, Pool 2 olayları aslında bu kadar. Pool 1, Pool 2, Pool 3. Aynı zamanda Collector's Cache'ten de bahsettim. Size buradan göstermek istediğim başka bir şey var. Bunlara girip kendiniz de bakabilirsiniz. Burada hani bütün kartlara bakabilirsiniz merak ediyorsanız. Aynı zamanda Card Database'in altında burada All Location Cards var. Buraya basıyorum.
Ve buraya bastığınız zaman <laughs> bütün lokasyon kartlarını görüyorsunuz. Hani eğer lokasyon kartlarına bakmak istiyorsanız önceden, çok fazla oyun oynamadan buradan bakabilirsiniz. Bazılarının fotoğrafı yok ama bunlar da oyunda olan lokasyonlar. Hani oyunda olmayan lokasyonlar değil. Gelip buradan merak ettiğiniz lokasyonlar varsa lokasyonlara bakabilirsiniz. Ki bana soracak olursanız çok da önemli bir şey değil ama çünkü hani lokasyonlar çok anlaşılması zor şeyler değil. Buradan okuduğunuz zaman birazcık İngilizceniz varsa bir lokasyonun ne yaptığını rahatlıkla anlayabilirsiniz. Ama hani şöyle bir şey var. Zaten siz oyunu oynadıkça hani lokasyonları göreceksiniz oyun oynarken. Ne yaptığını da anlayacaksınız oynadığınız için. İngilizceniz çok iyi değilse bile ne yaptığını görünce anlamış olacaksınız. Ve bu şekilde hani yavaş yavaş bütün lokasyonları istemsizce de olsa ezberlemiş olacaksınız. Lokasyonlar bu kadar. Gördüğünüz gibi bu siteyi kullanmanızı öneririm. Bence gayet güzel bir site. Peki ben Pool 1'i bitirmek üzereyim. Gösterdiğim gibi burada. 214 level olduğumda, yani sadece 6 level atladığımda collection level'ımda Pool 1'deki bütün kartları açmış olacağım. Bu ne demek benim için? Daha fazla deste yapabileceğim. Sizin için farklı deste videoları çekeceğim. Çünkü mesela benim şu an oynadığım bu deste gayet güçlü bir deste ama belki çok fazla buradan kartınız eksiktir. Veya deste hoşunuza gitmemiştir, eğlenceli gelmiyordur size. Farklı farklı Pool 1 desteleri oluşturacağım. Ve sizler için bu desteleri paylaşacağım sizlerle. Mesela burada belki çok eksiğiniz varsa başka paylaşacağım bir destede eksiğiniz yoktur veya daha az eksiğiniz vardır. O desteği kullanabilirsiniz. Böyle Pool 1 deste videoları gelecek. Yarın gelir mi emin değilim. Yarına kadar 214 level olmam muhtemelen. Yarın belki bu desteğiyle bir video daha atarım. Ondan sonraki günlerde Pool 1 desteleri, videoları gelmeye başlayacak. Yani ileride de böyle devam edecek videolar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sorularınız olursa yorumlarda sormaktan çekinmeyin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.